Böyle bir mesuliyetleri ve maalesef bizim ailenin örf adetlerini bilmiyor. Başka farklı bir aileden.
Hmm.
Kocasıyla çok iyi.
Aman iyi olsunlar.
Kocasıyla çok iyi.
Aman.
Ve ben de onun için hiçbir şey demiyorum. Çünkü önemli olan kocasıyla iyi olması.
Onların iyi olması.
İyi bir anne.
Hmm.
Güzel bir kız. Fakat böyle mesuliyetleri bilmiyor.
Şey o alışkanlığı yoktur kendi ailesinin.
Yani yok, görmemiş herhalde ailesinde öyle bir şey.
Hmm.
Yani hani biz aile olarak çok birbirine bağlı bir aileyiz.
Muhtemelen.
Yani bizim kardeş torunları demek kendi torunumuz demek. Onun için de yani her saniye ablamın mesela torunları her saniye bende.
Ne güzel.
Hele burada ev aldılar hemen yan sokakta. Her dakika bendeler yani bizde yoktur.
Ayrı gayrı yok.
O öyle ama biraz büyüsün Ömercan.
Kendi gelir o.
Tabii canım.
Cemil geliyorum der gelir.
Aşkım benim.
Oy ne güzel.
Çok.
Ay peki bir şey soracağım ben gelirken dedim modanın öncüsünüz siz benim için öyle, Türkiye için öyle. Peki bu sene mesela bir yeni kreasyonlar, yeni bir defile.
Var, var tabii var. Yani ben 2 senedir falan defile yapmıyorum. Çünkü artık defilelerime ihtiyaç duymuyorum. Yani böyle bir yok. Benim için bir şeyi ifade etmeli, kitap yazmak gibi. Aynı Mardin defilesi kadar çok görsel olan, ben de 2,5 sene Kore tarihini okumuştum. Bitti artık geçen sene. O sırada meydana çıkan ve çizdiğim Yin Yang diye, yani Yin dişi, Yang erkek ama hem kötü hem iyi demek olan bir koleksiyon var.
Hmm. Cemil.
Hazırlıklarına başladık. Sponsorlar başladı. Sponsor araştırmalarını yapan grup da başladı. İstanbul'da olacak ilk seferi ama zannediyorum ki Yin Yang benim bir doğu masalı gibi bir doğu masalı, çünkü tam 127 kere bir senede sunulmuş.
Wow.
Avrupa ve burası dahil. İçimde bir his var. Yin Yang da zannediyorum böyle Ankara, İzmir, Antalya olacak.
Bir Türkiye.
Çünkü çok önemli mesajlar veriyor. Ve çok alıştığınız Cemil İpekçi'nin dışında bir koleksiyon.
Aa, merak ettim vallahi.
Onun benim için de çok önemli bir koleksiyon. Ben o koleksiyonla esasında veda etmek istiyorum ama bir tarafım veda etmek istiyor, bir tarafım diyor ki haş otur ya kenara.
Aa, bence de oturun.
Daha Karya var, çizmiş olduğum.
Daha öğrenecek çok şeyimiz var sizden.
Karya diye, hayır Karya diye bir koleksiyon var çizdim. İşte bu Karya medeniyetini Bodrum'u anlatan var. Ne bileyim.
Bırakmayın, hayır lütfen.
Yani Günaha Mektuplar diye kitabını yazıyorum ama onun koleksiyonu var.
Aa,
Günah tılsımlarıyla olan.
Koleksiyon var. Yani ne bileyim, ben zaten 15-20 seneden beri hep emekli oluyorum. Her sene karar veririm. Tamam, emekli oldum. Kitap okuyacağım, seyahat edeceğim, bunu yapıyorum. Dediğim dakika daha fazlasının içinde oluyorum. Onun için de ninemin bir lafı vardı.
O da onun totemidir belki.
Artık onu tutuyorum. İnsanoğlu program yaparken yukarıdan Rabbil Alemin gülermiş. O ne yaptıracak daha henüz bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Hayatımın en güzel anlarından biriydi. Bu geldiğim andan itibaren şu zamana kadar. Birçok şey öğrendim. Birçok şeye tanıklık ettim. Sizle ilgili, ruhunuzla ilgili. Gözümü hala gözünüzden alamıyorum.
Senin de gözlerin öyle ama rengi.
Evet, renginden ziyade başka bir şey tutuyor beni orada yani. Bilmiyorum nedenini. Ama gitmek zorundayım. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. <laughs> O zaman ben hediyemi vereyim, öyle kapatayım.
Tamam.
Metin! İlla kaldıracaksın beni.
Bakayım.
Buyurun efendim.
Aman bakayım, bakayım. Ah, kuşlar dolu.
Evet, sizin kuşlar gibi.
Ev kuşu. Ne güzel bir şey bu.
Evet, Evrim Akın'la Ev Kuşu. Gururla sunar.
Şu kurdeleyi katiyen atamam.
Mavi sizin şeylere uyuyor.
Ay mavi, ben bunu bir şey bulurum şimdi. Bir yerlerde şu lambalarımın oraları eksikti.
Atmıyorum, vereyim.
Oralara fiyonk yapıp koyayım.
Aa evet, atmayın.
Ay çok teşekkür ederim. Mavilerle. Ya Rabbim içini hayırlarla, bereketlerle, sağlıklarla, tatlı dostlarla, onların hepsiyle doldur. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatıyorum, saklıyorum hepsini.
Aa güzel oldu bu, çok güzel. Ne güzel dua etti. Kapattı bir de. Tamam, ben de yapacağım bundan evde.
Evet.
Efendim, sürçülisan ettiysem kendi adıma söylüyorum, affola. Harika bir gün geçirdim. Umarım siz de aynı zevki almışsınızdır. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik.